Merhaba arkadaşlar. Bugün size M W iki yüz yirmi zil çaldırmayı göstereceğim. Normal cihazımızı taktıktan sonra ve de yazılımımızı yükledikten sonra ilk önce yapacağınız işlem bu bilgisayara gelip özelliklere gelip aygıt yöneticisi hangi bağlantı noktalarına hangi porta dahil olduğunu göreceğiz. Şu an bizimkisi C O M üçe almış. Çıkıyoruz. Yazılıma giriyoruz. Burada yazılımımız açıldıktan sonra burada versiyon iki yirmi dört zamanla kalsın. C O M portumuzu üçe alıyoruz. Normalde bu farklı olabilir. üçe alırsanız cihazla iletişime geçecektir. Bunu üçe alıyoruz. Al dediğimiz zaman saati veriyorsa anlayın ki programımızla cihazımız eşleşmiş demektir. Buradan normal pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye gün tarihlerimiz var. Her güne yirmi dört saat, yirmi dört tane zaman ayarlayabiliriz. Birini sallıyorum dokuz, sıfır dokuz, on. Yandaki üçler zil, e, röle çekme süresidir. Yani ne kadar süre çalacağını gösterir. Örnek veriyorum. Saat on ikide molaya geldi. on üçte bir daha çalsın. on beşte çay molası, on beş nokta onda, e, dönüş. Akşam on sekiz otuzda da çıkış. Kapatmak istediğimizde kapatabiliriz. Bunu kaydet yapıyoruz. Diğer günleri de aynı şekilde ayarlamak istiyorsak salıya geliyoruz. Pazartesiden al yapıyoruz. Çarşambaya geliyoruz. Pazartesiden al yapıp perşembe aynısını yapıp cuma'da aynısını yapıyoruz. Cumartesi günü büyük ihtimalle çoğunuzun saatleri farklıdır. Ben mesela ikiden sonrayı kapattım. Pazar günleri de iptal ediyoruz. Şu an günlerimizi ayarladık. Bunu kaydet, ilk önce uygula diyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra cihazımıza gönderiyoruz. Gönderirken sağ alttakinden gönder basıyoruz. Göndermek istediğimiz zaman şu an cihazımıza bütün verilerimizi atıyor. Bundan sonra cihazımızı çıkarıp bağlantımızı yapabiliriz. Buradaki röle test, e, cihazın üzerindeki ne kadar süre çektiğini görebilirsiniz. E, burada zaman ayarını yapabilirsiniz. Başka da bir ayarı yoktur. Teşekkürler.